Son Söz'den herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuzu izleyerek artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik teknolojilerinin heyecan verici dünyasına hep beraber adım atmış olacağız. Ee, günümüzde artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik birçok sektörde e, devrim niteliğinde değişimlere yol açıyor. E, yenilikçi teknolojiler olarak aslında önümüze çıkıyor. E, bugünkü çekeceğimiz videoyu da izleyerek e, hem e, artırılmış gerçeklik hem de sanal gerçekliğin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, e, kullanım alanlarını, avantajlarını, varsa dezavantajlarını ve gelecekteki potansiyellerini keşfetmiş olacağız aslında. E, kiminle konuşacağız? E, bir önceki videomuzdan da tanıyorsunuz. Kodzilla C G O'su Ahmet Atilla Can bizimle birlikte. Merhaba Atilla, hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen de iyi misin?
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkürler.
Evet, herkes hazırsa başlayalım o zaman.
Bir Okey, aslında bence öncelikli olarak V R ve A R tarafındaki farkı herkese anlatmamız gerekiyor gibi hissediyorum. Bir tanesi
Tamam, o zaman alfabenin ilk harflerinden başlayalım.
Aynen öyle yapalım. E, artırılmış gerçeklik A R diye geçen Augmented Reality aslında sanal gerçeklikten, virtual reality'den en büyük farkı benim gerçek dünyadan kopmuyor olmam. Çünkü sanal gerçeklikte bildiğiniz gibi o sanal gerçeklik gözlüğünü taktıktan sonra ben gerçek dünyadan kopuyorum.
Hı hı.
Artık üç yüz altmış derece üç D modellemelerin olduğu, üç yüz altmış derece video çekimlerinin olduğu bir dünyanın içine giriyorum ve gerçek hayattan kopuyorum. O yüzden çok fazla hareket imkanım yok. Tabii ki farklı sensörler, farklı alanlarda gezinebiliyorum ama, e, bütün dünyayı dolaşamam onunla. Ama artırılmış gerçeklikte ise farklı gözlüklerle, işte HoloLens gibi, şu an, e, yine Meta'nın çıkardığı gözlük gibi, Apple'ın gözlükleri gibi, e, farklı gözlüklerle ben bütün, e, gerçek ortamdan kopmayıp hem gerçek dünyayı görüp hem de orada bir dijital deneyim yaşayabiliyorum.
Hı hı.
Bu deneyimler nasıl olabiliyor? Bu bir oyun olabiliyor mesela. Bizim hayatımıza ilk girenlerden, ilk aslında artırılmış gerçekliğe alıştığımız nokta Pokemon Go.
Evet.
Biliyorsunuz bir ara sokaklarda böyle çılgınlarca Pokemon'ları avlamaya çalıştık. İşte burada Pikachu'lar yakalamaya çalıştık.
Pikachu.
Çok nadir bulunuyordu. Onun için herkes Beşiktaş sahile gidiyordu. Ee, orada Pikachu kovalıyordu. Gerçekten belli bir süre akşamları insanlar mesai harcamaya başladılar. İşlerinden çıkıyorlardı. Oraya gidip oyunlarını oynuyorlardı. Şimdi bu en basit örneklerden bir tanesi. Tabii ki artırılmış gerçeklik tarafı endüstriyel anlamda da çok fazla kullanılıyor.
Hı hı.
Bir otomotiv sektöründe, bir inşaat sektöründe binanın, e, elektrik tesisatının nasıl yapılacağını ben bir iPad'le, bir telefonla bakarak bütün de, e, kablolama sistemini görebiliyorum.
Evet.
Veya bir motor parçasının nasıl tamir edilmesi gerektiğini ben sadece yine tabletimi oraya tutarak oradaki bütün aşamaları takip ederek artık oradaki eğitimleri tamamlamış oluyorum. Şu an birçok kurumsal firma artırılmış gerçeklikle birlikte buradaki eğitim, yani işte oradaki usta çırak dediğimiz hani kişilerin, çalışanların eğitimlerini bu şekilde, e, devam ettiriyorlar. Bu bence muhteşem bir teknoloji tabii ki. Daha önce bir sınıflara girip işte kitaplardan, videolardan içerikler e, görüyorduk. Birebir deneyimde sağlayamıyorduk veya sadece bir kere o deneyimi, workshop'u alıyorduk ama ondan sonra tekrar etme ş-, şansım olmuyordu. Bunda ise bir cep telefonundaki uygulamayla birlikte veya bir işte HoloLens gibi, Apple'ın gözlüğü gibi gelecek olan gözlük gibi bu gözlüklerle ben istediğim zaman bu eğitimi devam ettirebiliyorum.
Evet.
Eğitim alanında çok fazla kullanılıyor. Okullarda, özellikle Avrupa tarafında, Amerika tarafında çocukların ilkokul, ortaokul, lise eğitimlerinde, e, atıyorum bir uzayı keşfetmek için, bir insan metabolizmasını anlamak için. Çünkü ben A R teknolojisiyle benim karşıma yere bir tane insan vücudu yerleştirebiliyorum.
Hı hı.
Ve yerleştirdiğim zaman her bir bölgesini ayrı ayrı bütün organlar hakkında bilgi alma ihtimalim oluyor. Bu çocukların işte uzaya çıkamıyoruz tabii ki şu an için. Herkes böyle uzaya çıkma deneyimi yaşayamıyor maalesef ama beni direkt uzayda işte gezegenler arasında, evrenler arasında dolaştırma imkanı var.
Evet.
Şimdi bu A R'ın en güzel yönlerinden bir tanesi. Eğitim, oryantasyon tarafı diyebilirim.
Evet.
Ee, burada herkesin cebinde olan bir cep telefonuna, bir tablete girebiliyorum. Bu en büyük kolaylıklarından bir tanesi. Şimdi bunun tarafında özellikle geçtiğimiz hafta yine konuştuğumuz metaverse dünyasında bu sefer sanal gerçeklik gözlükleri, V R gözlükler çok, virtual reality gözlükleri çok fazla ön plana çıkmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü ben burada kapalı devre bir alana giriyorum. İnsanlarla sosyalleşebiliyorum. Kendi avatarımla oraya bağlanıyorum. Orada işte oyunlar oynuyorum, e, sosyalleşebiliyorum, konserlere katılabiliyorum gibi gibi birçok deneyim yaşattılar.
Evet.
O yüzden birazcık daha virtual reality, augmented reality'nin birazcık daha önüne geçmiş gibi gözüküyor. Ama yine metaverse tarafında Web dört sıfırı konuştuğumuzda artırılmış gerçekliğin önümüzdeki yıllarda belki yirmi sene sonra, otuz sene sonra herkesin kullandığı, ta gözümüzdeki lense kadar girecek bir teknoloji olduğunu görüyoruz.
Evet.
O yüzden en büyük farklılıkları bu şu an için.
Hı hı. Evet.
Tabii ki sanal gerçeklik gözlüklerinin fiyat performansı da şu an çok uygun. Onlar da e, uygun tabii ki.
Uygun mu?
Yani şu an bir işte Oculus Quest iki dediğimiz bir gözlük piyasada çok yaygın olan bir gözlük. İşte Pro'su çıktı, üçü geliyor şimdi. Hani H T C'nin gözlükleri var. Baktığımız zaman, e, şu en son işte Apple'ın yaptığı lansmandan sonra açıkçası çok uygun gözüküyor. Yani baktığınızda fiyat performans olarak düşündüğümüzde. E, o yüzden belli bir süre daha virtual reality'nin hem oyun anlamında hem sosyalleşmek anlamında daha ileri düzeyde olacağını düşünüyoruz.
Evet. Evet.
E, bizim sektörü daha önce konuştuk. Ağırlıklı sağlık sektörüne bakıyoruz. Sağlık sektörü
Ha, tam da onu soracaktım. Evet, aslında sen de söyledin, işte eğitim sektöründe çok önemli, e, işte, e, mühendislik ve tasarım alanlarında da gerçekten çok ön plana çıkı-, çıkıyor artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik ama, e, sağlık sektöründe hangi inovasyonları mümkün kılabiliyor?
Evet.
Orada da çok önemli olduğunu biliyoruz.
Aynen. Biz genelde ağırlıklı markalarımızı bir ürünün, bir ilacın mesela hekimlere anlatırken etki mekanizmasının nasıl olduğunu, insan vücuduna o ilaç girdikten sonra hangi organa nasıl etki ettiğini, bunların simüle ederek kullanıyoruz. Bununla birlikte Avrupa tarafında artık böyle çok mikro saniyelerin oynadığı ameliyatlar gerçekleştiriliyor. Yani şu an hala demo amaçlı, test amaçlı yapıyor. Çok yaygınlaşmış bir, e, teknoloji olarak kullanılmıyor ama bir hekim oturduğu evinden oturarak oradaki V R gözlükle birlikte robot kolları kontrol ediyor.
Hı hı.
Ve buradaki operasyonu ilerletebiliyor. Veya operasyona katılan diğer hekimlere bir, e, bildirimde bulunabiliyor.
Evet.
Böyle yöntemler de var. Ama bizim ağırlıklı kullandığımız birazcık daha ürünlerin etki mekanizmaları, insan vücudundaki etkileri, insan o hayatı işte atıyorum bir M S hastasının nasıl bir deneyim yaşadığını, onunla birlikte işte bütün gün dolaşarak, onu dinleyerek, yanında bir sanal avatarıyla onun hayatındaki zorlukları anlattığımız deneyimler yaşanabiliyor.
Hı hı.
Gibi gibi farklı örnekleri de var şu an.
Evet.
Her geçen günde açıkçası artıyor yani sağlık sektörü pandemiden sonra inanılmaz bir dönüşüm yaşıyor, e, dijital anlamda. E, ve burada bu tür teknolojilere çok açıklar. Yapay zeka, artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik gibi gibi teknolojilerin hepsini kullanmaya başladılar şu an.
Evet. Peki hep avantajlarından bahsettik. Gerçekten hepsinin büyük avantajları var ama peki dezavantajları var mı?
Yani şöyle düşünebiliriz. Dezavantaj olarak tabii ki insanlar acaba bu sanal gerçeklik gözlükleriyle birlikte sosyal hayattan gerçekten kopacaklar mı? Yani bence herkesi düşündüren
Zamanında öyle izlediğimiz filmler de var ya, hani sanki evde oturup her şeyi evden halledebilecekmişiz gibi.
Evet. Aynen, aynen. Yani işte Ready Player e, One'dı galiba filmin ismi. E, geçtiğimiz senelerde aslında herkesin izlemesini tavsiye ederim. Sanal gerçekliğin gerçekten ne olduğunu en iyi şekilde gösteren filmlerden bir tanesi. Bence gelecekte de öyle bir dünya yaşayacağız. Ama o dünyada gerçekten herkes evinde oturuyor, sosyalleşmekten uzaklaşıyor ve bir oyun dünyasına dalıp işte oradan para kazanmaya çalışıyorlar. İşte sosyalleşmeye çalışıyorlar ama birebir de kimse kimseyi tanımıyor.
Evet.
Herkes oraya farklı avatarlarla geliyor. Bu insan doğasını nasıl etkileyecek sorunları çok tartışılıyor. Bütün sosyologlar, psikologlar bunların hepsini aslında şu an çok e, bunun üzerine makaleler yazılıyor ama bizim hayatımızı kolaylaştıracak tarafına bakmak lazım. Bir şekilde işte bundan seneler önce biz Commodore'lar kullanıyorduk. P C'ler geldi. İşte böyle Apple'lar gelişti. Farklı böyle oyun makineleri çıktı. Sadece oyun için işte PlayStation alıyoruz.
Evet.
Sadece oyun için Xbox alıyoruz. Veya oyun oynamak için işte bütün yayıncılar, bu influencer dediğimiz oyuncu, e, kitle kendi makinelerini kuruyorlar. Yani yaklaşık milyonluk böyle makineler kurup burada oyun oynamak istiyorlar. Şimdi bu birazcık böyle dönüşüm. Bu dönüşüme ayak uyduranlar, bu şeyin içinde kalacak olanlar mutlaka ve mutlaka artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik deneyimlemek durumunda kalacaklar.
Hı hı.
Çünkü sektör onları o tarafa doğru itecek. Şu an tele-, elimizdeki telefonların, e, donanımları çok yeterli olsa eminim ki herkes bir artırılmış gerçeklik uygulamasıyla hayatını devam ettirebilir. Oraya kendine bir sanal asistan yaratabilir. Onunla her gün konuşup bütün gün programlamasını yapabilir. Ama şu anki cihazlarımız işte iPhone on dört diyelim, hani Pro Max'lar, en iyi donanıma sahip cihazlar diye düşünelim.
Hı hı.
Onların bile belli bir noktadan sonra, e, bataryalerin şey hemen düşmesi, tekrar şarj etme durumum, bununla birlikte ısınma problemleri gibi gibi sorunlar çok fazla. Ve bir diğer konuda herkes kendine bir uygulama yapıyor.
Evet.
Ve bu da telefonlarımızdaki uygulama çöplüğüne dönüşüyor.
Yani benim de cep telefonumda belki elli tane A R uygulaması var ama aradan sadece bir tanesi, iki tanesini kullanıyorum. Bunu globalde sahiplenen birkaç tane platform var. Blippar gibi, Zappar gibi, Eightfold gibi platformlar var. Bence öyle bir merkezi bir dünya olduğu zaman tek bir uygulama içinde, yani şu an Snapchat'te mesela artırılmış gerçeklik uygulamaları var.
Hı hı.
İşte TikTok'ta da geliyor, yüz filtreleri geliyor, yine artırılmış gerçeklik olarak geçiyor. Biz bir platforma veya iki platforma bunu sahiplenecek yere topladığımız zaman herkesi daha kolay, daha sık kullanmaya başlayacak diye düşünüyorum.
Evet, evet. Peki. Ee, aslında daha konuşacak çok şeyimiz var. Bu videoda son değil.
Evet.
Onu da söylemiş olalım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum ben. Yine bize vakit ayırdın.
Evet.
En yakın zamanda görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.